Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye geneli TÖDER üçüncü denemesinin A Y T biyoloji kısmını çözeceğim. B kitapçığındaki ilk sorumuza bakalım. İnsan vücudunda bulunan çizgili kaslarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Şıklara bakarsak tek tek. Çizgili kaslar için öncelikle şunu söyleyelim, ondan sonra şıklara bakalım. Çizgili kaslar istemli çalışan kaslardır arkadaşlar. Yani otonom sinirlerle değil, çevresel sinirlerle kontrol edilir. Embriyonik dönemde çok sayıda kas hücresinin kaynaşması sonucu oluştuğundan fazla sayıda çekirdekleri vardı bunların. Yani çekirdekleri birden fazlaydı. Tamamı otonom sinirlerden oluşmuş, e, impuls alabilir demiş arkadaşlar. Tamamı otonom demek otomatik demek. Yani kendiliğinden çalışan, istemsiz demek. İmpuls alabilir demiş. Yanlış diyoruz. Bunların istemli olduğunu başta vurguladık. Düz kaslar olsaydı ya da kalp kası olsaydı o zaman bunu söyleyebilirdik. Diğerleriyle devam edelim. Oksijen depolayan ve demir içeren miyoglobin pigmenti içerdiğinden kırmızı renkli olduğunu biliyoruz. Tamamında bantlaşma görüldüğü için aktin ve miyozin proteinlerden yapılmış filamentler vardır. Çalışması sırasında ilk önce sitoplazmadaki A T P molekülünü kullanır. Şöyle sırasını da basitçe bir söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce enerji eldesinde A T P kullanıyoruz. İkinci olarak A T P bittiyse depoladığımız keratin fosfatlar var. Bu keratin fosfatları A D P'ye bağlayarak buradan A T P üretiyoruz. Bunu kullanıyoruz. Üçüncü olarak bu da bittiyse o zaman glikojenleri parçalayarak glikojenden glikoz, glikozdan da solunum yoluyla enerji üretiyoruz. İkinci sorumuzda üç farklı ökaryot hücrenin çekirdeğinin izole edilen D N A moleküllerinin aynı uzunlukta olduğu belirleniyormuş. Hemen iki tanesini şöyle çizelim karşılaştırmak için. Şöyle iki tane D N A molekülünün uzunlukları aynıymış. Mesela adenin, guanin, sitozin, timin olsun. Bir tane daha yazalım. Mesela bu adenin olsun. Burada ise adenin, guanin, sitozin, timin diyelim. Buraya sitozin yazalım. İkisinin de uzunluğu aynı olduğunu görüyoruz. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına guanin, timin karşısına adenin, adenin karşısına timin gelir. Burada da aynı şekilde bunları yerleştirirsek en son guanin olarak yazdık.
Kesinlikle aynı olduğunu soruyordu bu üç D N A molekülü için. A seçeneğinde D N A moleküllerini oluşturan iki ipliği birbirine bağlayan hidrojen bağı sayısı demiş. Hidrojen bağı adenin ile timin arasında ikiliydi. Guanin ve sitozin arasında üçlüydü. O zaman guanin ve sitozin fazla olan da, yani ikincisinde bakarsanız guanin sitozin daha fazla. O yüzden hidrojen bağı sayısı burada ikincisinde daha fazla diyoruz. A seçeneği kesinlikle aynı değil. D N A moleküllerinde bulunan bazların dizilimi. Şimdi bunların sırasını ben şu dördünü bile aynı yazdım ama farklı olma ihtimali de vardı. O yüzden baz dizilimi aynı olacak diye bir şey yok. Zaten şu anda aynı değil. En son A değişti. Buraya adenin gelirken buraya ise sitozin geldi. D N A moleküllerinin şifre verdiği polipeptit çeşidi de aynı olmak zorunda değil. Sayısı aynı olsa da çeşidi aynı olamaz. D N A moleküllerinin yapısındaki aktif gen sayısı. Aktif gen sayısının da aynı olduğunu söyleyemeyiz. Gen dediğimiz buradaki D N A parçasıydı. Belki şurası komple bir gendir. Belki bu ikiye ayrılır, iki farklı gendir. D N A moleküllerinin bulunan nükleotit sayıları demiş. Nükleotit dediğimiz buradaki yazdığımız her bir tanesi. Yani timin, sitozin, guanin, adenin, timin beş tane yazdım. Aynı uzunlukta olması için diğerinde de beş tane nükleotit mutlaka olması lazım. Yani Edirne'de verilen ifade ikisinde de, üçünde de daha doğrusu mutlaka aynı olmak zorunda. Sayısı, sırası, dizilişi bunlar farklı olacak. otuzuncu sorumuzda bir bitkinin kök enine kestiğinde bazı kısımlar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Harflerle gösterilen kısımlarla ilgili hangileri doğrudur? Burada harflerle gösterilen kısımları biz belirtelim arkadaşlar. İlk önce şu K ile gösterirsek K dediğimiz kısım floem'dir. Floem dediğimiz diğer adıyla soymuk borusudur. Bu soymuk borusu organik besinlerin taşınmasında görev alır. Çift yönlüdür, canlıdır. Burada L ile gösterdiğimiz kısım ise şurası ksilemdir. Bu ksilem de odun borusu diye geçer arkadaşlar. Bu daha çok su ve mineralleri taşır. Su artı minerallerin taşınmasını sağlar ve burada tek yönlüdür. Yani topraktan alır, yukarı doğru taşır. Burada M ile gösterilen yapı ise arkadaşlar perisikl diyoruz. Bu yapı kök oluşmasını sağlar. Yani yan kök dediğimiz yapıların oluşumunu sağlar. Bir de mantar kambiyumunu da oluşturabilir arkadaşlar. Şu M, M dediğimiz beyaz kısım perisikl dedik. Yan kök oluşumunu sağlar. Son olarak burada N ile gösterilen kısma gelirsek, şu içerideki kısım sarı kısım, buna endodermis diyoruz.
İçteki endodermis, dıştaki epidermis diyecektik. Endodermis olarak gösterdik. Şimdi bakalım bunlarla ilgili ne vermiş? bir. K ve L madde iletimini sağlayan ksilem ve floem'dir. Doğru o zaman. İkincisinde M meristematik özellik taşıyan ve yan kök oluşumunu sağlayan perisikl demiş. Bunu da doğru demiştik. Üçüncüye gelirsek N dediğimiz yapı, yani burada endodermis, su ve mineral geçişini kontrol eden epidermis demiş. Yanlış arkadaşlar. Epidermis değil, buraya endodermis demesi lazımdı. Kök kesiti çift çenekli bir bitkiye ait olabilir. Burada düzenli bir yapı görüyorsunuz. Eğer buradaki ksilem flem düzenli bir şekilde gösterilmişse bunlara çift çenekli diyoruz. O zaman bir, iki ve dört doğru oldu. Cevabımız D seçeneği. Bitkinin enine kesitini mutlaka arkadaşlar iyice çalışın. Sınavda kesin sorulacaktır. otuz birinci sorumuzda pankreas ve karaciğerin özellikleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi ortak olarak söylenebilir? Öncelikle şöyle arkadaşlar, kabaca pankreas ve karaciğerden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar burası karaciğer olsun. Burası da bizim pankreasımız olsun. Ben böyle rastgele çizdim. Karaciğerden gelen bir kanal var. Bu kanalın ismini bilmeniz lazım. Koledok kanalı diyoruz. Pankreastan gelen bir kanal var. Enzimlerini gönderdi. Buna da Wirsung kanalı diyoruz. Bu ikisi ince bağırsağa bağlanıyor. İnce bağırsağa bağlandığı şuradaki kabarcığa ise Vater kabarcığı diyoruz. Pankreastan genelde yağları sindiren enzim, bunun dışında işte diğer maddeleri sindiren enzimler gelirken karaciğerden ise ürettiği safra gelir. Bu safra sıvısı yağların fiziksel sindirimini yapar arkadaşlar. Buna dikkat edin, fiziksel sindirimi. Şimdi sorumuza dönecek olursak hangisi ortak olarak söylenebilir demişti. İnce bağırsaktan salgılanan hormonlarla uyarılmak demiş. Şimdi şunu biliyoruz ki iki tane hormon var bizim için önemli. Sekretin ve kolesistokinin. Bu ikisi de pankreası ve kon-, e, buradaki karaciğeri uyarabiliyor. Bunun etkisini de söyleyelim. Sekretin karaciğer ve pankreası uyararak bunlara salgılarını üretmesini sağlıyor. Kolesistokinin de ürettiklerini buradaki kanallardan boşaltmasını sağlıyor. O zaman ikisinde de bu ortak olduğunu söyleyebilirim. Cevabım direkt çıkmış oldu. Ama devam edecek olursak kimyasal sindirimin gerçekleştiği kanalda bulunmak demiş. Karaciğerde üretilen buradaki safra kimyasal sindirim yapmaz ama pankreasta üretilen enzimler kimyasal sindirim yapacaktır. O yüzden bu sadece pankreas özgü.
İkinciye dönecek olursak, daha doğrusu C şıkkına, salgılarını hedef organa sadece kanalla göndermek. Karaciğer doğru, sadece kanalla gönderir. Ama pankreas enzimlerini kanalla gönderirken biliyoruz ki şekerin ayarlanmasında önemli olan insülin ve glukagon hormonlarını da kana verir. Yani sadece kanalla göndermez. Yani pankreas burada gene kendini ayırt etti. Kan şekerinin düzenlenmesini sağlayan hormon üretmek sadece pankreas yapıyordu. Yağların sindiriminde görevli enzim üretmek, yani lipazı da sadece pankreas üretir arkadaşlar. Yani burada enzim olduğuna dikkat edin. Karaciğerde üretilen safra bir enzim değil, yağların mekanik sindirimini yapar. Enzim dediğimiz kimyasal sindirimlerde görev alan maddelerdir. Yani pankreastan gelen lipaz enzimi yağların sindirimini yapan enzim diyoruz. Sadece pankreasta görülür. Cevabımız A seçeneği oldu. otuz ikinci sorumuzda D N A molekülündeki kalıtsal bilgiye göre sentezlenen mesajcı R N A'daki kodonlar üzerinden meydana gelen polipeptit sentezine translasyon diyoruz. Dikkat edin, polipeptit sentezi. Yani amino asitleri birleştirerek burada bir protein sentezi yapıyoruz. Translasyon sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili hangileri doğrudur? İlk basamaktan olan başlama basamağında mesajcı R N A'daki A U G başlatma kodonuna karşılık gelen U A C antikodonuna sahip taşıyıcı R N A metiyonin amino asidini ribozoma getirir. Başlangıç kodonu bu olduğunu biliyoruz. Bu da ilk başta metiyonin amino asidini getirecekti. Birinci ifademiz doğru. İkinciye gelirsek uzama safhasında R N A polimeraz etkinliği ile mesajcı R N A'ya nükleotit eklemesi yapılır. Burada arkadaşlar mesajcı R N A nükleotit eklemesi yapılmıyor. Amino asitler birbirine bağlanıyor. Yani burada arada peptit bağları oluşuyor. Sanki burada mesajcı R N A'lar birbirine bağlanacak gibi bir ifade vermiş. Mesajcı R N A'ların getirdiği bilgilerle taşıyıcı R N A'lar buraya amino asitleri getiriyor. Amino asitler de birbirlerine bağlanarak bu şekilde bir polipeptit oluşturuyor. O yüzden ikincisi yanlış oldu. Üçüncüye gelirsek sonlanma basamağında durdurucu kodonlara bağlanan sonlandırıcı protein polipeptit zinciri ile taşıyıcı R N A arasındaki bağı koparır ve polipeptit zincirinin ribozomdan ayrılması sağlanmış oluyor. Bu şekilde protein sentezi bitmiş oluyor. Cevabımız bir ve üç diyoruz. Bu birazcık detay sorusu olmuş arkadaşlar protein sentezi sorusuna göre.
otuz üçüncü sorumuzda bağışıklık sisteminde görevli olan hücrelerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğal katil hücreleri virüste enfekte olmuş veya kanserleşmiş hücreleri salgıladıkları kimyasallarla yok eder. Yani o hücreyi öldürür. Bu doğru bir ifadedir. T lenfosit hücreleri hücresel bağışıklıkta görev alıyordu. T lenfositleri ile B arasındaki şu farkı da bilelim. T lenfositleri hücresel bağışıklık yapıyordu. B lenfositleri ise daha çok sıvı üreterek humoral bağışıklık yapıyordu. O zaman T lenfositleri hücresel demiş. Bu ifademiz de doğru olmuş oldu. Mast hücreleri interferonları üreterek. Bir kere burada yanlış bir ifade var. Mast hücreleri interferon üretmezler. İnterferonu üretenler fibroblastlardı. Burada bir yanlış bir cümle kullanmış. Savunmanın ikinci hattında görev alır demiş. Zaten en başı yanlış olduğu için bunu alıyorum. Devam edelim. Fagositik hücreler patojenleri ve ölü hücreleri fagositoz yoluyla yok eder. Adı üzerinde fagositik hücreler fagositoz yaparak zararlı şeyleri yok eder. B lenfosit hücrelerinin antijene bağlanması o antijene özgü antikor adı verilen özel proteinlerin üretilmesini başlatır. O yüzden B lenfositlerini humoral yani sıvısal bağışıklık diyoruz. Hemen otuz dördüncü sorumuza geçelim. Kapalı tohumlu bitkilere ait bir tohumun çimlenmesi sırasında. Buraya dikkat edin, çimlenmeden bahsediyor. Çimlenme sırasında şunu bileceksiniz, fotosentez olmaz. Fotosentez yok. Çimlenme sırasında sadece solunum var. Yani solunum demek elde ettiği besini, yani oradaki bulunan besini oksijenle parçalayarak ne yapacak? Karbondioksit ve su oluşturacak. Besini parçaladığı için ve açığa karbondioksit çıkarttığı için ne olacak? Bunun kuru ağırlığı azalmış olacak. Hangisi çizilemez demiş. Embriyodaki hücre sayısı. Bir kere çimlenme sırasında o birazcık büyüyecektir, beslenecektir, solunum yapacaktır. O zaman embriyodaki hücre sayısı artar. Tohumdaki su oranı. Besini yakınca açığa karbondioksit ve su çıkıyordu. Su oranı gitgide artacaktır. Absisik asitle giberellin oranı. Şimdi burada çimlenme durumunda absisik asit azalırken giberellin hormonu artmaya başlıyor. O yüzden bu grafiği çizebiliriz. Tohumun kuru ağırlığı, buradaki besini parçaladık, besini kullandık. O yüzden azalıyor diyebiliriz. Solunum hızına gelince solunum hızı azalmaz. Tam tersi, hücre sayısı arttıkça solunum hızı da artacak diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği.
otuz beşinci sorumuzda aynı ekosistemde bulunan canlılar arasında simbiyotik etkileşimlerle ilgili bazı örnekler aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen örnekler ile simbiyotik etkileşim çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Birinciye bakarsak, midye larvaları dişi yengecin içinde büyür ve yengecin yumurtalarının normalde olması gereken yerde yaşar. Bu nedenle dişi yengeç üreyemez. Yani burada dikkat edersek dişi yengeç için zararlı bir şey olmuş ama larvalar ise orada kendilerine bir yaşam alanı oluşturmuş. O zaman burada ne diyoruz? Biri fayda biri zarar görüyorsa parazitizm. O zaman şöyle iki şıkka indirdik. İkinciye bakarsak imparator karidesleri deniz hıyarlarına bağlanarak sularda dolaşan birçok avcıdan koruma sağlarlar. Bu hareketli sığınak karidesin yiyecek aramak için istediği zaman ayrılmasına olanak tanır. Ardından aynı konakçıya geri dönebilir. İmparator karidesin küçük boyutlu ve hafif ağırlığı deniz hıyarının hareket etme veya beslenme yeteneği üzerinde ciddi bir etkisi yoktur. Demek ki biri olumlu etkilenirken diğeri ise bir zarar görmüyor. Buna da kemensalizm diyorduk. İkincisi kemensalizm olacak. O zaman cevabımız E olarak çıkmış oldu. Gene üçe bakarsak bazı karınca türleri öz su ile beslenen yaprak bitkilerini yuvalarına besler. Karıncalar yaprak bitkilerini potansiyel avcılardan korur ve öz su elde etmek için en iyi yerlere taşır. Yani burada ikisi için de bir fayda var. Buna da mütualizm diyoruz. otuz altıncı sorumuzda fotosentezin ışığa bağlı tepkimelerinde hangileri meydana gelir demiş. Bu fotosentez sorularında arkadaşlar iki tane kutu çizeceğim. Bunu bilseniz bütün fotosentez sorularını yaparsınız. Şöyle iki tane kutu çiziyoruz. Birinci kutu ışıklı evre, yani ışığın kullanıldığı evre. İkinci kutu ise ışığın kullanılmadığı evre, ışıksız. Ama şunu biliyoruz ki ikisi de eş zamanlı gerçekleşiyor. Yani gece ikisi de gerçekleşmez. Işıklı ortamda dışarıdan ışık geliyor. Bir de dışarıdan su alıyoruz. Işıkla suyu parçalıyoruz. Oksijeni burada dışarı veriyoruz. Yani oksijen ışıklı ortamda dışarı çıkar. Işıklı tepkimenin gerçekleştiği yerlere de grana diyebilirsiniz arkadaşlar. Işıksız ortamın gerçekleştiği yerde sitoplazması stroma diyebilirsiniz. Şimdi burada enerji ürettik. Enerjiyi buraya aktarıyoruz. A T P ürettik ve burada hidrojenleri buraya taşıyoruz. N A D P H şeklinde.
Buraya gelen bu maddelerle dışarıdan da bir de ekstra karbondioksit alıyoruz. Işıksız evrede bunları birleştirerek besin üretiyoruz. Yani bu fotosentezin arkadaşlar kısaca özetidir. Şimdi buna göre ışığa bağlı tepkimelerinde, yani şu birinci kutuya bakıyoruz. Hangileri meydana gelir? A T P sentazın protonları tilakoid boşluklardan stromaya taşıması. Yani A T P sentezi diyor. Birinci kutuda oluyordu. Bunu alıyoruz. E T S elemanlarının protonları tilakoid boşluğa pompalanması. Zaten ışık varlığında bu olur. E T S elemanları ışık varlığında granlar üzerindeydi. Su moleküllerinin elektron, proton ve oksijene ayrışması, suyun parçalanması da aynı şekilde gene ışıklı evrede olur. Hepsi doğru arkadaşlar, Edirne. otuz yedinci sorumuzda eşik değer ve üzerindeki uyarılara cevap verebilen iki nöronun impuls iletim hızlarının birbirinden farklı olmasında. Bakın iki tane nörondan bahsediyor. Farklı olmasında hangileri etkili değildir demiş. Şimdi nöronlarda hızları etkileyen faktörlere bakarsak üç taneydi. Bir tanesi akson çapı. Akson çapı artarsa iletim hızı da artıyordu. Doğru orantılıydı. Bir de miyelin kılıf. Eğer miyelin kılıf varsa normalden on kat daha hızlıydı. Miyelin kılıf olması da hızlandıracaktır. Bir de Ranvier boğum sayısıydı. Ranvier boğumu olduğu yerlerde duraklıyordu. O yüzden burada Ranvier boğumu varsa azaltacaktır tepkim hızını. Daha doğrusu buradaki impulsun hızını. O zaman buraya bakarsak hangisi etkili değildir? Aksonların çapları etkili. Miyelin kılıf bulundurup bulundurmaması etkili. Ama dendrit sayılarının farklı olması etkili olamaz. Zaten bir nöronda bir dendrit olur. O zaman ne diyoruz? Ya da çıkıntıları birden fazla da olabilir desek bile tek bir nöronda hız sadece bunlara bağlı diyoruz. otuz sekizinci sorumuzda bir popülasyonun birey sayısında meydana gelen değişimler sonucunda aşağıdaki grafik çizilmiş. Popülasyondaki birey sayısı zamana göre çok hızlı artmış gördüğünüz gibi. Taşıma kapasitesini bile geçip gitmiş. Demek ki burada bu popülasyon yaşadığı yerde sınırsız bir kaynak var. Hiçbir şekilde kötü etkileyen bir şey yok. Bunu anlıyoruz. Grafikteki değişimlere göre hangileri yapılabilir? Üreme potansiyelinin ve genç birey sayısının fazla olduğu bir popülasyon olduğunu grafikten çıkartabiliyoruz. Çok hızlı değişmiş çünkü. Kaynakları sınırlı olduğundan popülasyonun büyümesi azalır. Geçelim bunu. Büyümesi sürekli artıyor. Dışa göçler içe göçlerden oldukça fazla demiş. Tam tersi, bu çok hızlı büyüdüğü için dışa göçler az olması lazım. Cevabımız yalnız bir olur.
otuz dokuzuncu sorumuzda oksijenli solunum sırasında gerçekleşen evreler aşağıda harflerle gösterilmiştir. Buna göre K L M evreleriyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi K evresi arkadaşlar bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşen glikoliz olayıdır. Bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Sonra buradaki L olayı dediğimiz Krebs evresi diyebiliriz. Krebs evresi mitokondrinin sıvısında olur. Bu bütün canlılarda olmaz. Ökaryot canlılarda olur. Mitokondriye sahip olan canlılarda olur. Buradaki L'den M'ye geçerken bu evremizin adı da ne olacaktır? Elektron taşıma sistemi ile üretilen A T P kısmı olacak. Buna göre K L M ile ilgili hangileri doğru demiştik? K evresini kontrol eden enzimlerin üretimini sağlayan genler tüm canlılarda ortak olarak bulunur. K glikolizdi. Glikoliz bütün canlılarda ortak olduğu için buradaki enzimleri üreten genler bütün canlılarda bulunmak zorunda. M evresinde sadece yükseltgenme olayı ile A T P üretimi gerçekleşir diyor. E T S elemanları üzerinde hem indirgenme yükseltgenme gerçekleşir. Bu şekilde A T P üretilir. O yüzden yanlış. Zaten sadece gördüğünüz mü biyolojide arkadaşlar? Dikkat edin. Sadece dediği zaman çoğunlukla yanlış olur. K L M evrelerinde fosforilasyon gerçekleşir diyor. Fosforilasyon demek A T P üretimi demek. K'da substrat düzeyinde, L'de substrat düzeyinde, M'de ise oksidatif fosforilasyon gerçekleşir. O zaman bir ve üç doğru oldu. Cevabımız C seçeneği. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Sağlıklı bir insan gözüne ait bazı kısımlar burada verilmiş. Biz buradaki her harfa karşılık gelen şeyleri söyleyelim. K dediğimiz ışığın ilk kırıldığı yer korneaydı. Hemen bunu gösterelim. Kornea. L dediğimiz hemen bunun altındaki kısım. Gözün renkli kısmıydı herhalde bu. İris diyoruz. Bunun hemen altında göz bebeği var. O da M göz bebeği diyelim. Şöyle bunu yazdık. Ne dediğimiz neresiymiş bakalım. Hemen buradaki mercek, ışığı ikinci defa kıran mercek diyoruz. Şimdi arka taraftakilere bakarsak burada tabakalarımız var. Buradaki T dediğimiz sert tabaka oluyor. Sonra buradaki R dediğimiz gözün beslenmesini sağlayan damar tabaka oluyor. Bir de içeride bir tabaka vardı. O tabakada neydi? A tabaka dediğimiz diğer adıyla retina diyorduk. Buna göre harflendiren kısımlarla ilgili hangileri doğrudur? K retina olup T ile gösterilen kısmın farklılaşmasıyla oluşur demiş. K dediğimiz kornea, retina değil, o yüzden birincisi yanlış oldu.
L iris olup M ile gösterilen kısmın açıklığını ayarlayarak göze giren ışığın miktarını ayarlar. İkincisi doğru olmuş oldu. N ile gösterilen merceğin kırıcılığının kalıcı olarak artmasıyla miyop hastalığı görülebilir. üç, üç de doğru olmuş oldu. R dediğimiz gözün beslenmesini sağlayan kan damarları bulunduran bir tabaka olduğunu söylemiştik. O zaman iki, üç ve dört doğru oldu. bir dediğimiz K korneaydı, retina demiş, yanlış oldu. Cevabımız Edirne oldu. Bu şekilde biyoloji sorularını çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki deneme sınavlarında görüşmek üzere. Herkese başarılar.